Sevgili Yengeç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı sizler için karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili yengeçler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Bir kartımız şöyle düştü. Bakalım hangi kartmış? Kılıçların dörtlüsü. Sizden gizlenen bir şey var sevgili yengeçler. Bakın bir sır var, gizlenen bir durum var size ve siz bunu hissediyorsunuz. Bakın bir uzaklaşma. Siz birisinden duygusal olarak uzaklaşacaksınız. Bu insanın sizden bir şey sakladığını hissediyorsunuz ki siz sezgileri yüksek insanlarsınız. Bu durumu fark ediyorsunuz ve o insandan uzaklaşıyorsunuz. Sevgisinden, aşkından şüphe ediyorsunuz veya dostunuzla ilgili bir durumsa dostundan şüphe ediyorsunuz ki kupalar bizim daha çok aşk hayatımızla ilgili bu e, partnerinizle aranızdaki olan bir durum olabilir sevgili yengeçler. Ve kupa prensi. Bakın partnerinize karşı bir adım atacak. O şüphelendiğinizi fark etmiş ve size karşı bir adım atıyor. Yani şöyle diyebilir size, hani benden uzaklaşıyorsun, nedenini anlamadım. Ağzınızı yoklayabilir. Ne bildiğinizi bilmediğinizi sorgulayabilir. Dikkatli olun. O kartımız şurada. Tılsım şövalyesi. Maddiyatla ilgili bir işiniz uzamış arkadaşlar. Ama bu dönemde bu gerçekleşecek diyor Tılsım Şövalyesi. Çünkü bu iş çok ağır işlemiş. Ve kılıçların onlusu. Bir durumun bitmesi söz konusu. Sizi üzen, kıran, yıpratan bir durum bitecek ve siz bu olayda çok darbe almışsınız. Bir sonlanma, bitiş var. Ve denge kartı. Bir denge yakalayacaksınız hayatınızda bu bitişle, sonla beraber. Ve aynı zamanda bastırdığınız duygularınız var. Bir kişiye veya birilerine karşı. Aşıklar kartı diyor ki partnerinize bir şans verme durumu olabilir. Çünkü partneriniz aranızdaki uyumu tekrardan yakalıyorsunuz. Yani aslında bunu neden sakladığını, neden bir sır olduğunu partneriniz size açıklayabilir. Bununla beraber ilişkinizdeki o e, monotonluğu, aradaki uzaklaşmayı bitirebilirsiniz. Tekrardan uyumu yakalayacaksınız partnerinizle. Ve asıl adam kartı, askıya aldığınız işleriniz bu dönemde tekrardan gündeme gelecek. Siz bir bilinçlenme, farkındalık yaşayacaksınız.
Bakın partneriniz dediğim gibi size e, bu sırrın önce ağzınıza yoklayabilir, ne bildiği bilmediğinizi sorgulayabilir. Bunun neticesinde size olayları açıklayabilir ve siz diyorsunuz ki ben hani bu sefer farklı bir e, yönden bakacağım bu duruma. Hani yargılamak, suçlamak yerine onun tarafından düşüneceğim. Neden böyle bir şey yapma gereğinde bulundu? Ve Aziz kartı. Dua kapılarınız açık sevgili yengeçler. Dualarınız kabul olacak bir dönemdesiniz ve bol bol dua edin. İlişkisi olan yengeç burçları, ilişkinizi topluma, ailenize duyurabilirsiniz. Bir eğitim alma söz konusu bu dönemde. Kupaların beşlisi. Arkadaşlar bu bir kolektif okuma. Hepsi size uymayabilir. Siz size uyanı alacaksınız. İlişkisi olmayan yengeç burçları, İlişkisini bitiren yengeç burçları, bakın geçmişe takılıp kalma söz konusu. Geçmişe dair bir özlem, hasret, pişmanlık var. Ve bir fırsat var, bir nasip var ve siz geçmişe takılıp kalıyorsunuz. Bu yüzden, bu yüzden bu teklife sırtınızı dönmüşsünüz. Değerlendirmek dahi istemiyorsunuz. Ve adalet kartı. Arkadaşlar mahkemelik bir işiniz bu dönemde sonlanabilir. Tılsım şövalyesi üzerine geldi. Yani aslında uzayan bir mahkeme ve bu dönemde sonuçlanacak bu. Büyücü kartı diyor ki yeni başlangıçlar zamanı. Kaybettiğiniz özgüveni tekrar kazanma zamanı. Ve bu bir bitişle olacak. Enerjinizi, özgüveninizi tekrardan kazanacaksınız diyor büyücü kartı. Ve tılsım ası. İş arayan yengeç burçları. Yeni bir iş kapınız, nasip kapınız var. Kendi işini kurmak isteyen yengeç burçları bu dönemde atılımlarda bulunabilirsiniz. Fikirlerinizi harekete geçirebilirsiniz. Ve kule kartı. Bir işiniz ters düz olabilir bu dönemde. Bir hastalıkla uğraşabilirsiniz veya bir hastalık haberi alabilirsiniz. Dikkatli olun. Çalışan yengeç burçları, işinizle ilgili bir terslik söz konusu olabilir. Ve ermiş kartı. Bakın, yaşadığınız olayları muhakeme ediyorsunuz. Kendinize karşı bir öz eleştiri yapıyorsunuz. Bakış açınızı değiştirmeyi, olayları farklı açıdan ele almayı bu dönemde düşüneceksiniz ki asılan adam kartı üzerine geldi ermiş kartı. Ve kupa kralı. Yine çok duygusal bir dönemdesiniz sevgili yengeçler. Olaylardan çok fazla etkilendiğiniz, yaşadığınız olumsuzlukları sizi çok fazla etkilediği bir dönemdesiniz. Ve kılıç kralı. Size gelecek olan nasip böyle özgürlüğüne düşkün, mücadeleyi seven, girişken bir insan olabilir arkadaşlar bu. Ve iletişimi kuvvetli biri bu.
Kupa kralı ve kılıç kralı yan yana. Araba kartı sizin kartlarınız. Bakın Tılsım Şövalyesi, Adalet kartı ve araba kartı. Bir mahkemelik işiniz sonuçlanacak bu dönemde uzayan bir mahkemelik işi ve ailecek sevineceğiniz, güçleneceğiniz bir haber alacaksınız. Bir yolculuk da söz konusu olabilir. Tılsımların dörtlüsü. İşinizle ilgili terslik söz konusu olabilir demiştim sizlere ki elinizdekileri sıkı sıkıya sarılmışsınız, kaybetmek dahi istemiyorsunuz. Ve kılıçların altılısı. Bir taşınma, yer değişikliği söz konusu sevgili yengeçler. Bir yolculuk da yapabilirsiniz. Ve değneklerin beşlisi. Siz kendinizle bir mücadele içerisine gireceksiniz. Yine bir kararsızlık durumu ve mantığınız, e, duygularınız arasında sıkışıp kalacaksınız. Bunun neticesinde kendinizle ilgili bir mücadele içerisine de gireceksiniz. Ve İmparator kartı. Bir olayda zafer kazanacaksınız. Bakın, İlişkinizdeki kontrolü yeniden sağlayacaksınız sevgili yengeçler. Bakın partneriniz aranızda bir sırdan dolayı, gizlenen bir olaydan dolayı bir sorun çıkacak. Ama dediğim gibi siz bakış açınızı değiştireceksiniz. Bu sefer olaya farklı yaklaşacaksınız. Yani yargılamak, suçlamak yerine yargılayacaksınız, farklı şekilde yaklaşacaksınız ve tekrardan ilişkinizdeki kontrolü sağlayacaksınız. Ve tılsımların onlusu. Toplu bir nasibiniz var. Özellikle de mahkemelik bir işinizin sonuçlanmasından sonra. Değneklerin üçlüsü, bir hakimiyet kurma zamanı diyor değneklerin üçlüsü. Siz bir konuda kontrolü ele alacaksınız. Ve güneş kartı. Bakın tılsım şövalyesi ve adalet kartı, yani uzayan bir işiniz sonuç, sonunda aydınlığa kavuşuyor. Güzel bir gelişme sizi bekliyor ve bütün ailenizi de ilgilendirecek bir gelişme. Kılıçası, bir probleminizden kurtuluyorsunuz. Ya size verilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde bir probleminizi bir kılıç misali kesip atacaksınız ki kılıçların onlusu üzerine geldi. Yani sizi üzen kıran bir olay bitiyor. Ve büyücü kartı, kaybettiğiniz enerjiyi yeniden kazanacaksınız. Ve kupa kraliçesi, sizin için bolca dua eden bir kadın var. Bir kadının dualarını alıyorsunuz. Hayır dualarını çok alıyorsunuz sevgili yengeçler.
Değneklerin dokuzlusu. Bir ön yargı içerisindesiniz. Bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Ve daha önce yaşadığınız hayal kırıklığı tekrar aynı durumu yaşamanız, e, aynı bir, çok özür dilerim konuşamadım. Benzer bir durumla karşı karşıya kalmanız neticesinde bir ön yargı oluşacak sizde. Bir duruma karşı. Bir bonus kart çekelim sizler için. Ve değneklerin onlusu. Çok fazla sorumluluk almışsınız bu dönemde. Sırtınızda bir kambur misali bir yük binmiş sevgili yengeçler. Yönünüzü göremiyorsunuz. Önünüzü göremiyorsunuz. Kendinize bir yol çizemiyorsunuz. Bir sorumluluk var ve bu sorumluluk artık size çok fazla gelmeye başlamış diye düşünüyorsunuz. Evet sevgili yengeçler. Partneriniz aranızda bir sırdan dolayı bir e, sorun çıkacak ama siz bu sorunu çözeceksiniz. Kontrolü yeniden sağlayacaksınız. Ailecek çok sevineceğiniz bir gelişme olacak. Özellikle de mahkemelik bir iş, uzayan mahkemelik bir iş neticesinde bir yer değişikliği söz konusu. Evet sevgili yengeçler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.